Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Kar hala tam anlamıyla kalkmadı. Güneş almayan yerlerde bakın karşılarda daha çok kar var. Şöyle bu taraflarda, kuzey geçelerinde buralar daha çok güneş aldığı için kar neredeyse kalktı gibi. Öyle ara ara küçük küçük ada ada var. Şu bizim köyün karşısındaki büyük ormanlıklarda da bayağı kar var. Şurada benim mantar ocağım var arkadaşlar. Buradan çok güzel mantarlar alıyorduk. Karın altında kalmış. Bakın her yer açılmış. Ormanın kenarları, içi açılmış. Şöyle şuralarda kar kalmış sadece. Tam da mantar ocağım da oradaydı. Mantar ocağımın üzeri hala karla kaplı. Bazı yerleri açılmış. Bazı yerlerinde mantar da varmış hatta. Balkadın mantarı. Onları da size göstereyim. Az önce bir baktım şöyle. Şu ileride de, hemen şu ileride de var mantar ocakları. O taraflarda kar daha çok var. Karın altından çıksalardı belki mantar verirlerdi tekrardan. Ha, burada da mantar var bakın arkadaşlar, <laughs> şurada. Karın altında kalmış bunlar. Balkadın mantarları. Şöyle. Biraz daha şöyle açayım etrafını. Bakın buradan çıkıyorlarmış. Üzerlerine kar yağdı. Yaklaşık yarım metre kadar kar yağdı üzerlerine. Bakın. Hala diri diri duruyorlar bakalım. Ne olacak bakalım sonuçta bunlar. Güneşi görünce belki toparlanırlar. Daha bunların sezonu var. Belki bir ay kadar daha sürer. Kar kalkarsa ocakların üzerinden tekrardan yenileri de çıkabilir. Şurada da vardı bir tane. Bunlardan da büyüktü hatta. Şurada görmüştüm ben en son kar yağmadan önce. Üzerine kar yağmış. Tam şuradaydı. Kalkmamış da kar üzerinden. Artık bakalım ne zaman kalkacak. Hep şuralarda mantar oluyordu. Belki de karın altında şuralarda bile vardır. Bakın şunlar çıkmış piyasaya. Bunların etrafından kar kalkmış.
Şuralardan alıyorduk biz hep mantar. Şuralardan alıyorduk. Hep karın altında kaldılar. Kar olmasaydı şimdiye kadar daha bir sürü mantar toplamış olurduk buradan. Şöyle şuralardan alıyorduk. İleride de mantar ocağımız var ama o tarafta kar daha çok var. Genelde mantar ocaklarının olduğu taraflarda kar çok var. Nedense. Hep böyle güney geçesinde kalmış mantar ocakları. O taraflara da güneş vurmuyor. Güneş kış olduğu için biraz yanda kalıyor böyle. Kuzey geçelerine çok vuruyor, güney geçesine vurmuyor. Mantar ocakları da hep böyle güney geçesinde kalmışlar. Karın altında kalmışlar hep. Bakın buralarda daha çok kar var. Buralara güneş az vuruyor. Bayağı kar yağmıştı, neredeyse dize yaklaşıyordu. Hemen şu ilerimde vardı mantar ocağı. Oraya doğru gidiyorum ama orası hep karlıdır muhtemelen. Burada daha çok kar var bakın. Buralara güneş az vuruyor. Şöyle. Şu bembeyaz olan yer mantar ocağı. Üzerinde ne kadar kar var. Şurası mantar ocağı. Hala kar. Dalları yatırmış bakın. Üzerinden kalkmamış. Kurtaralım şu ağacı. Kurtardık. Ne biçim eğmiş ağacı. Hep böyleydi kar yağdığı zaman. Tepelerine çökmüş kar. Hepsini indirmişti aşağı. Ormanların geneli böyleydi. Fındık bahçeleri de öyleydi. Şurada da küçük bir ocağımız vardı. Buradan da güzel mantarlar alıyorduk. Burası da hep karın altında hala. Bakın bu taraflardan kar kalkmıyor kolay kolay. Karşı taraflara doğru düzgün zaten yağmadı. Şehir merkezinin yakınlarına doğru. Bizim buralara çok yağmıştı. Burada acaba var mı hiç mantar? Hepsi de karın altında hiç görünmüyor. Şu taşın çevresinde oluyordu. Şöyle aşağı doğru oluyordu. Burası hep karın altında. Şuralarda oluyordu. Hep mantar ocaklarım karın altında kalmış.
Şurada bir tane köpek var. Az önce çekimini yaptığım mahalleden geliyor. Bizim mahalleye sık sık geliyor bu. Buradan sürekli bizim tarafa doğru geliyor. Beni gördü. Gel. Gel. Yanıma geliyor. Gece gündüz buradan sürekli bizim mahalleye geliyor. Yiyecek bir şeyler arıyor. Gel. Gel korkma gel. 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 Git hadi git. Hadi git. Ne oldu? Geldin mi? Geldin mi? Dur atlama dur. Dur. Nereden geldin sen? Sen nereden geldin? Hadi git. Git hadi. Arkadaşlar videolarımız yine ara ara gelecek. En kötü ihtimalle iki üç günde bir video paylaşıyoruz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.